Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği Başkanı Mithat Cerit Bilmez ve Yönetim Kurulu üyeleri İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. ATSİAD heyeti İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar ve cemiyet üyeleri tarafından karşılandı. Ziyarette Türkiye-Suriye Ticari İşbirliği ve gümrük vergilerinin bölge gündeminde önemli bir konu olduğu vurgulandı. ATSİAD Başkanı Cerit Bilmez, Suriye ile yapılan ticaretin son dönemdeki yüksek gümrük vergileri nedeniyle olumsuz etkilenmeye başladığını belirtti. Ton başına yüz dolardan dört yüz beş yüz dolara çıkarılan gümrük vergilerinin ticareti sekteye uğrattığını ve durma noktasına getirdiğini ifade etti.
Tamam, peki şey yapalım. Evet. Evet, e, kıymetli başkanım, biz ATSİAD olarak e, biliyorsunuz e, işletmelerimizde bölge halkına ve ülkemize faydalı projeler, yararlı işler yapıyoruz. E, son dönemlerde özellikle ülkemizde yanı bitişiğimizde, komşumuzda yaşanan e, olumlu gelişmeler bizi son derece memnun etti. Ee, yakın komşumuz, ticari partnerimiz ve yüksek tonajlarda ticaret yapıyoruz. Fakat son günlerde özellikle gümrük vergilerine gelen yüksek artış hepimizin moralini bozdu. Bunu sizlerin nezdinde e, inşallah umarım e, hükümet yetkililerimiz, bakan düzeyinde inşallah bununla ilgili itirazlar olur ve e, yakın dönemde eski oranlarına ve eski oranlarına yakın seviyeye çekmelerini biz özellikle sanayiciler olarak, esnaf olarak, yöre halkı olarak bunu yetkililerimizden rica ediyoruz. Sizin nezdinizde siz
Daha önce ne kadardı başkanım? Şu an ne kadar oldu?
yüz dolar civarında bir gümrük vergisi ton başına dört yüz beş yüz dolarlara çıkmış durumda şu an ve tamamen ticaretimiz e, kesildi, sekteye uğradı.
Ton başı.
En kısa zamanda bu yanlıştan dönülmesini bekliyoruz. Bununla ilgili hükümetimizin devreye girdiğini biliyoruz. Bugün ben e, e, takip ediyorum çünkü. Umarım kısa sürede hayırlı sonuçlar alırız diye düşünüyorum.
Ee, savaştan yeni çıkmış bir devletin, geçici hükümetin böyle bir karar almış olması sizde e, nasıl bir şey uyandırdı? Sebebi nedir sizce?
Ee, evet, beklemediğimiz bir konu ama şu şekilde yorumluyoruz.
Ve Türkiye'den ciddi bir destek alıyor çünkü bu.
Ee, e, evet, e, ülke içerisindeki üreticileri koruma kararı e, bu. Daha çok ülke kendi içinde, kendi üreticilerinden e, satın almaları, yapmaları doğru e, anlamında diye e, düşünüyoruz.
O teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkes
Şimdi buradaki konu bütün e, etraf komşu ülkeler için uygulanan bir gümrük vergisi ise bu deminki açıklama yerli e, üreticisini korumak için.
Değil. Alo.
Ama sadece Türkiye ise buradaki işte emperyalist güçler dediğimiz diğer ülkelerin baskısıyla almış olan bir karar olabilir.
Ha, beni aradın. Şimdi? Tamam. Tamam.
Çünkü buradaki en fazla oradaki e, ülkenin tekrar monte edilmesi için en büyük destek Türkiye'den gelecekti.
Sağ ol, sağ ol.
En büyük beklenti oydu. Tekrar inşası için şirketlerden en fazla Suriye'de yatırım yapabilecek tek ülke Türkiye'ydi. Buna en hazırlıklı olan. Onun önüne engel olabilmesi için yapmış olabilirler.
Evet.
Çünkü diğer ülke